Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte yapmış olduğumuz likra body kalıbından neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, ön tarafta büzgü açma işlemini nasıl yaparız? Yani iki taraflı büzgü açma işlemlerini belli bir noktada başlayıp belli bir noktada bitireceğimiz zaman elimizde göğüs pensimiz yok, bel pensimiz yok. Bu açmaları nasıl yaparız onu öğreteceğim size. Bunun için demiş olduğum gibi e, kullanmış olduğumuz bas kalıptan çıkardığımız likra kalıbımızı elde ettik. Bunun üstünde şimdi işaretleyerek açmalarımızı nasıl yapacağız onu öğreteceğim. Başlamadan da yine kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer ki isterseniz e, abone ol tuşunun yanındaki zil işaretine tıklayarak e, bildirimlerden anında haberdar olmanızı sağlar. E, ki videolarımız yayına girdiği anda e, size mutlaka mesaj olarak gelecektir bu. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, likra kalıbımızdan bir kopyamızı aldık. Bunun üstünde ilk önce kendimize büzgünün nerede başlayacağı ve nerede biteceğine dair kendimize ilk önce bir hat belli etmemiz lazım. Şimdi ben bunun üstünde size e, ki bunu elbiseye de çevirebilirsiniz. Ben şimdi size bluz yerinde anlatacağım bunu. İsterseniz miktarı uzatıp bu açmış olduğumuz büzgüleri aynı şekilde devam edip bunu bir elbiseye de çevirebilirsiniz. Ben sadece teknik anlamda nasıl yapacağız onu anlatacağım. Şimdi ben sıfır yaka bir bluz çalışıyorum. Kendime ilk önce şuradan itibaren sanki model çalışıyormuşum gibi kendime şurada bir ölçü belirliyorum. Ben şimdi burada on santimde başlayıp aşağıda da on santimde bitireceğim ara bölgede sadece büzgü açacağım bir bluza çalışma planı olarak nasıl hazırlarım, açma işlemini nasıl yaparım onu gösteriyorum. Şimdi ben diyelim ki sıfır yaka bir hattım var. Bu hattın üzerinde kendime şimdi santimlerimi alarak işaretlerimizi alalım. Yakanın başından itibaren benim diyelim ki büzgüm burada başlayacak ve etek ucunda da on santimde sonlandıracağım. Bu ara bölgede ben büzgü istiyorum. Şimdi plan olarak hazırlayabilmemiz için benim ilk önce yukarıda çizmiş olduğum çizgimi yana kadar uzatıyorum. Aşağıda da yine çizmiş olduğum çizgiyi dik açı olarak normal uzattım. Yandaki dikiş paylarınızı gösterin ki kopya alırken size ilk önce lazım olan bitmiş yerler ve onun üstünden pay verirseniz yanlarda uzama ya da kısalma sorununuz olmaz. Şimdi bunun üstünden eşit olarak aşağıya kadar kendime açma bölgeleri işaretliyorum. Ben şimdi size bugün üç santim aralıklarla büzgü açma işlemini Anlatmaya çalışacağım. İsterseniz bunu iki de tutabilirsiniz. İsterseniz dört de tutabilirsiniz. Tabii aralıkları ne kadar yoğun olursa bölgelerdeki büzgü akışı daha düzgün olur. Şimdi bel noktasında zaten işaretim var. Bakın oraya hiç dokunmayıp tekrar belin altından doğru devam ediyorum. Eğer ki buradaki bölgeniz üç santim üç santim yeterli olmuyorsa buradaki miktarınızı en son gelen yerde ikiye bölüp de kullanabilirsiniz. Ben şimdi ikiye böldüm ve bu alanda da tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi ben yaklaşık yüzde yüz kadar bir büzgü istiyorum. Yani benim her verdiğim değer bir sonraki değerin aynısı olmak zorunda. Şimdi yaparken anlatacağım, onu da kopya almaya başlayalım. Büzgü açtığımızda şekil şu şekilde gideceği için hani mülajınızı yerleştirirken aşağı yukarı gitme yönünü hesap ederseniz hani mülajınızda tekrar yapıştırma probleminiz ortaya çıkmaz. Zaten ben bu alandan başlayacağım için ne yapacağım? Açtıkça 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 benim kalıbım bu yönde hareket edecek. Şimdi yapmaya etek ucundan doğru başlayıp ondan sonraki her verdiğim değere bir değer daha ekleyip yaklaşık iki katı kadar bir büzgü elde etmeye çalışacağım. Etek ucundan itibaren bakın çizmeye başladım. Yine her zamanki gibi volan açıyormuş gibi düşünerekten ilk noktaya kadar geliyorum. Bakın bitmiş yerine işaret koyuyorum. Dikiş paylarımı göstersem bile sadece bitmiş noktayı hep işaret alıyorum kendime. Oradan itibaren sabit nokta tutmaya çalışıyorum. Şimdi ilk almış olduğum noktada bir sonraki değerim iki santim. Şimdi ben buraya iki santim veriyorum. Şimdi kaydırıyorum bir sonraki noktaya. Bakın burayı sabit tuttum. Ön tarafı oynatıyorum. Şimdi ikinci noktanın bitmişine geldim. Dikiş payını da bakın aynı anda veriyorum. İkinci noktamı çiziyorum. Şimdi ikincisinde de aram buradaki farklı değerleri aldığım için yaklaşık iki buçuk santim. Buraya da tekrar ne yapıyorum? iki buçuk santim veriyorum. Tekrar yukarı aşağıdaki noktamı, yandaki noktamı sabit tutuyorum. Ön tarafı aşağı doğru kaydırıyorum. Şimdi diğer noktamı tutuyorum. Yine çizdim. Bundan sonraki noktalarımın hepsi zaten üç santim gidiyor. O yüzden ne yapıyorum? Her bir araya üç santim, üç santim, üç santim vererek yukarıya kadar bu işlemlerin aynısını kaydırarak devam ediyorum. Bakın yavaştan yan tarafım eğilmeye başladı. Ön tarafımdaki büzgü miktarı da şekil almaya başladı. Tekrar çizdim. Araya üç santim verdim. Yanı sabit tuttum ve kaydırdım. Tekrar üç santim verdim. Yanı tuttum ve bir miktarı aşağı kaydırdım. Yerlerimi sadece yan tarafta mutlaka bitmiş noktalara dayıyorum.
Tekrar yanı sabit tuttum. Tekrar üç santim verdim. Yanı sabit tutup aşağıya kaydırdım. Yine çizdim. Yine üç santim verdim. <clears throat> Yine üç santim verdim. Noktalarımı bozmadan çizmeye devam ediyorum. Yine çizdim çizgimi. Yan tarafımı çizdim ve bitmiş yere işaretimi koydum. Yine üç santim verdim. Gördüğünüz gibi kalıbımız tamamıyla eğilmeye başladı. Tekrar devam ediyorum. Yine bitmiş yerim. Bundan sonra son iki noktamız daha kaldı. Kol evimi gördüğünüz gibi çizdim. Burada da yine bakın bitmiş noktamı işaret aldım. Dikiş paylarımı da gösteriyorum ki kaydırdığım zaman aynı şekilde bitmiş noktaya denk gelsin, kalıbım bozulmasın diye. Yine üç santim verdim. <clears throat> Yine bitmiş noktaya koydum, kaydırdım ve en son noktamı işaret alıyorum. En son oraya da bir değer vereceğim. Bakın burada zaten görüyorsunuz şöyle bir şekil bozukluğu çıktı. Benim için önemli olan buradaki bitmiş alanlarım. Ve burada bir çıtım olacak. Buradakileri dikiş paylarını verirken oradakileri düzelterek alacaksınız. Dediğim gibi hep kopya alırken burada bitmiş alanları kopya alın ki kalıbınızın yan taraflarında mesela büyümeler olmasın diye. Bakın son yerimi de kopya aldım. Şimdi ön ortamı çizmeye devam ediyorum. Yaka kısmımı çiziyorum. Şöyle. Omuzumuzu çizelim. Kaydırmadan. Şurası çok az bir hareket etmiş. Düzeltiyorum hemen. Omuzumu çizdim. Ve en son benim kabadora kısmım kaldı. Kabadora kısmımı da çizdikten sonra kalıbımın bütün büzgü işlemlerini halletmiş oluyorum.
Şimdi benim burada yapmam gereken başlangıç noktam burası olduğu için buraya bir çıt atmak ve bitiş noktam burası olduğu için, yani on santim yukarıdan başladığım için bitmiş noktama da bir çıt atıyorum. Bundan sonra sadece gördüğünüz gibi zaten e, şekil bozukluğu bu noktada çıkmadığı için dikiş paylarımı veriyorum ve kalıbımı bitirmiş oluyorum. <clears throat> Şuradaki fazlalık yeri keseyim ki size büzgü miktarını da yazalım burada. Kalıbımız çok büyüdüğü için tüm ekranı kaplamasın. Burada dediğim gibi bir çökme söz konusu olduğunda mutlaka bitmiş yerlerinizi çizdiğiniz için benim yeni geçerli noktalarım bitmiş noktalarım olduğu için yeni almış olduğum yerden itibaren yeni dikiş paylarını burada yeniden yenileyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim başlangıcım ve bitiş noktam. Şu ara bölgem ne yapacak? Büzülecek. Büzüldükten sonra santimim ne kalacak burada? Bedenimin hemen planını ölçüyorum. Bakın buradan burası. Benim işaretlemiş olduğum alanlar. Yaklaşık otuz dört buçuk santim geliyor. O zaman ne yapıyorum? Ben bu kısma hiçbir şekilde e, yapmış olduğum ana kalıbın ölçüsü değişmesin diye ben buradaki almış olduğum bitmiş ölçü otuz dört buçuk santimse bu miktarım ne yapacak? otuz dört buçuk santim büzülüp benim istemiş olduğum büzgü alanı yapıldıktan sonra bedenimin hiçbir şekilde ölçüsünü değiştirmeden bu kısma takılmış olacak. Burada mutlaka e, bitmiş istediğiniz ölçüleri mutlaka büzgüleri yaptıktan sonra üstüne santim olarak belirtmek zorundasınız. Şimdi düz ip alırken de bedenin tam orta kısmında kendinize hiza tutuyorsunuz. Bedenin tam orta kısmında, yani şu kısımda diyelim ki şöyle bir ara belirleyin kendinize, altmış bir santim, otuz bir santimlik bir alanda benim bu aramda tam yarısı kadarki noktada almış olduğum çizgi paralelinde kendinize bir düz ip çiziyorsunuz. Benim düz ipim bu nokta olacak.
Yani isterseniz e, burada bel noktasını belirleyebilirsiniz. Yani burada büzgülerinizi açarken bel noktasında hemen düz ipinizi çizip ondan sonra da tekrar çizmeye devam edebilirsiniz. İstiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Dediğim gibi hani orta bölge alanlarında mutlaka belli bir yerin dik açıya gelen kısmında bu kısmından itibaren kendinize hedef tutup burayı düz ip olarak kullanabilirsiniz. Eğer kalıbın çok verev olmasını istiyorsanız bazen etek ucuna paralel düz ipleri de çiziliyor. Onu da söyleyeyim. Ama bu bölgeniz çok aşırı şekilde vereve geleceği için hani kol evleriniz falan sarkmasın diye düşünürseniz bence orta bölgede kendinize düz ip verip açılarınızı daha güzel şekilde elde etmek istiyorsanız diyorum. Orta kısmından hedef tutup kendinize düz ip belirleyebilirsiniz. Bunun e, dikince diyorum e, görüntüsü daha güzel oluyor. En azından akışları aşağıda ve yukarıda ortalanmış oluyor. Görüntü olarak çok daha güzel bir görüntü çıkıyor. Bu bizim ön kalıbımız olacak. iki çarpı kumaş olarak yazıp kalıbımızı bu şekilde tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sadece dediğim gibi büzgü olaylarını nasıl yaptık? Biz çünkü hep daha önce çalıştıklarımızda göğüs pensi ve ön bel, ön bel pensi kullandığımız kalıplarda büzgüleri nereye dağıtmamız gerektiğini gösterdik. Şimdi hiç göğüs pensi ya da bel pensi olmayan kalıplarda da kendiniz açma işlemlerini yaparak bu şekilde kendinize büzgü çıkartabilirsiniz. Bunu istediğiniz yönlerde kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi sadece e, çiziminizde ne yönde büzgü açılması gerekiyorsa o yöndeki büzgülere ilk önce planınızda hazırlayıp daha sonra açma işlemlerini aynı benim uyguladığım sistemde açma işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz o zaman. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.